Abi. Sağ ol dayıcığım. Sağ ol. İçeriden var Mustafa abi. Gelelim. Evet. Kastamonu Çatalzeytin İstiklal Caddesi'nde ahşap ürünler gördüğünüz gibi ne lazımsa buradan temin edebilirsiniz. Güzel ahşap ürünler var. Evet. Çatalzeytin İstiklal Caddesi'nde.
Ben de alayım Bir tane de alayım.
Evet, orada yumurta bile var. Evet. Evet. Kadir abim de seçiyor buradan.
İki tane de alıyorum ben.
Evet. Evet. İçeride var değil mi Mustafa abi? Yine lazım olan dostlar buradan temin edebilirler. Gördüğünüz gibi. Evet, ahşap ürünler. Güzel. Kendisi kendi yapımı tamamıyla. Evet. Böyle. Güzel sehpalar. Değil mi abi? Sehpalar bunlar. Yine lambalar değil mi abi?
Avizeler, sepetler.
Avizeler. Evet, masalar, sepetler. Gördüğünüz gibi Çatalzeytin İstiklal Caddesi'nde. Her gün açık burası. Hayırlı işler olsun Mustafa abi.
Oldu, güle güle.
Görüşürüz. Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı işler olsun. Güzel güzel sepetler gördüğünüz gibi. Hadi kolay gelsin abi.
Kimdi bilmiyorum ki, Tahsin abi geldi ama.
Tamer Bey, bizi de çekin.
Merhaba.
Çatalzeytin eniştesiyim ben.
Merhaba enişte.
Eniş görmüş.
Merhaba enişte. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
İyi tatiller diliyorum sizlere.
Karabük'ten geliyorum.
Öyle değil mi? İyi tatilleriniz olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Torun mu?
Bu da torun Eymen.
Maşallah. Eymen. Bende var bir Eymen.
Evet.
Adıyla yaşasınlar. Bahtı açık olsun.
Geliyoruz seni oraya da.
Biliyorum. Biliyorum. Sevgiler.
Akşamı seyrederiz herhalde.
gelsin. İnşallah.
<laughs>
Evet. Kolay gelsin. Afiyet olsun Yaşar. Vay. Pazarcılık böyle bir şey değil mi?
Evet.
Allah afiyet olsun.
Sonra bir de taşıyacağız değil mi biz bunu?
Kral, merhaba. Hayırlı işlerin olsun.
Bir şey ikram edelim.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın. Hakan pide ikram etti, sağ olsun.
Allah seviyorlar abi seni.
Sağ ol, sağ ol, eksik olmasınlar. Sen de ya yumurta ikram edeceksin ya soba ikram edeceksin. <laughs> Değil mi? Sobalarımız, kışlık sobalarımız geldi değil mi? Yavaş yavaş. Kışlık sobalarımız geldi.
Geldi geldi.
Tamam kardeşim. Hayırlı işlerin olsun. Görüşürüz. Sağ ol.
Evet, Çatalzeytin Haliçi Pide Salonu'nda Hakan dostumuzun yine göveci ve pidesiyle bizlere ikramlarında bulundular. Teşekkür ediyorum. Kendilerine kolaylıklar diliyorum. Alırım ablacığım. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Buyurun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Dayı afiyet olsun. <laughs> Maşallah. Afiyet olsun. Hakan Usta kolay gelsin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Bereketli olsun. Sağ ol. Sağ ol. Vay Atilla. Sağ ol. İnşallah kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Test aşamasındasınız. Pazar yerinde. Değil mi? Test aşamasındasınız. Nasıl üzüm?
Üzüm 10 numara.
Evet.
Kameroğlu'yla hasret gideriyoruz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sen şeftali yiyorsun abi. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Abi ben seni Facebook'ta gördüm ya.
İsa merhaba.
Köyler geziyordu.
Evet, geziyoruz İsa.
Ne güzel manzaralıydı.
Evet, evet.
Allah Allah.
Hadi. Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim, hadi.
Hayırlı işleriniz olsun.
Çekim yapıyorsun.
Evet. Hayırlı işlerin olsun.
<laughs> Hadi bakalım.
Sefa gelirsiniz abi.
Hadi canlı olsun. Hadi aslan parçası.
Seçme yok abi. Tek tek bunu hani seçtireceksen ben öyle bir şey yapamam.
Tamam kalsın.
Tamam kalsın abi. Parası olan değil, nasip olan alıyor abi.
Bir şey adat yavrum.
Gördün mü? Parası var mı? Nasibi yok. Şimdi çek abi. Kim o? Gazete mi? Hangi gazete? Sözcü gazete. Ersin, düştü mü? Evet çek abi. Resmini çek abi.
Hayırlı mi kardeşim?
Hayırlı Kolay gelsin.
20 liraya domates.
Kolay gelsin.
İkram edebilirim.
Sağ ol canım. Kolay gelsin canım. Sağ ol. Sağ ol. Merhaba. Kolay gelsin. Kolay gelsin.